Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bugün konumuz Süper Kupa finali. Lig şampiyonu Medipol Başakşehir ve Kupa şampiyonu Trabzonspor'un karşılaştığı mücadeleyi Trabzonspor 2-1 kazanarak Süper Kupayı kazanmayı başardı. Evet, ligin bu yılın ilk kupasını da kazanmış oldu Trabzonspor. Maç aslında çok durgun başladı. Her iki takım da kontrollü oynuyordu. Zaten kar yağışı altında olduğu için pek de baskılı bir oyun göremedik. Ne zaman ki <clears throat> Djaniny'nin gol attığı zamana kadar. Djaniny golü attıktan sonra biraz hareketlenme oldu. Daha sonra Demba Ba Başakşehir'in golünü attı. Beraberlik geldi. Derken Epureanu kırmızı kart gördü. Daha sonra da <clears throat> Ekuban sonucu belirledi. Aslında şöyle bir baktığımız zaman Trabzonspor geçtiğimiz yıla nazaran çok ahım şahım futbolu yok. Ama Abdullah Avcı'nın gelmesiyle büyük bir toparlanma yaşadığı kesin. Gerek ligde de bunu gösterdi ama büyük takımlar, yani şöyle söyleyeyim, mesela Galatasaray maçında o şeyi göremedik. Eski Trabzonspor'un havası yok. Öyle muhteşem ataklar, fırtınanın, Karadeniz fırtınası esmiyor yani. Ama futbol yani sonuçta maçı kazanıyor. Yani gördüğümüz o. Abdullah Avcı zaten takımı şöyle söyleyeyim, Başakşehir'i de o çalıştırıyordu daha önceden. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'yken de yani yıllarca oraya emek vermiş birisi. Abdullah Avcı kontrollü futbolu zaten seviyor, onu da yapıyor. Zaten dikkat ederseniz Alanyaspor karşısında oynanan kupa maçıyla şu anda oynanan Süper Kupa maçının aynı bir fotokopisi gibi aynı. Yani kontrollü ataklarla geldiler ve golü atıp gittiler. Sonuçta kupayı kazandılar. Tebrik ediyoruz Trabzonspor'u. Trabzonspor bence Djaniny orta yapmamalı, gol atmalı. Çünkü kaç tane orta yaptı, boşa gitti. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Trabzonspor'un eskisi gibi öyle sağdan sola hani böyle akın akın gelen bir futbolunu göremiyoruz. Tabii eski Trabzonspor'da bu vardı yani ama o da tabii şöyle söyleyeyim, sonuca gidemediğiniz zaman iyi futbol oynamak bir işe yaramıyor. Eğer kazanamadığınız zaman bütün her şey boşa gitmiş oluyor. Yani Trabzonspor'un kısaca özetlemek gerekirse böyle diye düşünüyorum. Bir de Medipol Başakşehir cephesinden bakalım. Okan Buruk yönetiminde geçen sene şampiyon olmuştu. Gerçekten de başarılı maçlar çıkartıyordu. Tabii o zamana kadar dikkate alınmıyordu. Şimdi şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Başarılı maçlar da çıkardı mı? Çıkardı aslında. Ama takımda bir düşüş var. Önlenemeyen bir düşüş. Ne yazık ki.
Başakşehir'de yani hiç beklenmedik bir futbol oynuyor. Aslında çok güzel kadrosu var. Demba Ba Beşiktaş'tayken nasıldı, şimdi nasıl? Onda, yani şöyle bir bakıyorsunuz, tek tek ele aldığınız zaman Edin Visca vardı geçen sene. Bu sene ne oldu? Yok. İrfan Can deseniz milli takım oyuncuları, Hasan Kaldırım, yani Deniz Türüç, hepsi yani ne bileyim çok başarılı olması gereken bir takım ama diğerde bir sorun var. Mutlaka bunun çözülmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, yani bir şampiyonluğa gidecek bir takımın o kadar mağlubiyet almaması gerekiyor. Gerçi şöyle söyleyeyim, 42 hafta 40 maç oynanacağını düşündüğünüz zaman yani belki şampiyonluğa gidecek takımların belki 5 değil, eskiden 5 tane mağlup alan takım şampiyon olamıyordu ama şimdi belki 8, belki 10 tane mağlubiyet alacaklar. Tabii ligde de yani şimdi kadrolar kötü değil. Onu da unutmamak lazım. Herkesin hani ayağını denk alması gerekiyor. Çünkü yani iyi futbol oynanıyor. Ama bunu ne yazık ki bir türlü Avrupa'ya aktaramadık. Hani bir sürü transfer yapıyoruz. Ne yazık ki şey futbol, yani nasıl söyleyeyim, hani kontratak futbolu var. Zaten şey de yok. Seyircinin olmaması futbolun güzelliğini zaten yok etti gitti. Yani futbol nasıl söyleyeyim, antrenman maçları gibi. İşte kupa maçını seyrettik. Süper Kupa evet. Yani muhteşem bir maç olması lazım. Şampiyonla kupa şampiyonu oynuyor. Ne bileyim yani şöyle bakacaksın hani bir hop oturup hop kalktın bir maç olmadı yani. Bakıyorsunuz hani yani ne bileyim eski bir hava yok. Eskiden yani futbol hızlı bir şekilde de oynanmıyor. Onu da söyleyelim yani. Durağan bir futbol var. Bunu ne bileyim teknik direktör. Gerçi futbolcular da şimdi şöyle söyleyeyim. Covid-19 nedeniyle belki bunu hep düşünüyoruz ama şöyle söyleyeyim yani Trabzonspor bu değil mesela. Başakşehir de bu değil. Yani onu öyle düşündüğümüz için söylüyoruz. Yoksa şöyle söyleyeyim mesela ne bileyim ikinci ligdeki takım yani birinci Süper Lig değil de birinci ligdeki takımlara bile baksanız hani ahım şahım yani güzel futbol oynuyorlar ama burada ne yazık ki biraz da hani sonuç odaklı mı oynadıkları için nedir? Bir türlü güzel futbolu göremiyoruz. Ligde de olmuyor zaten. Hani kupa maçı zaten şöyle söyleyeyim ligden ayrı bir parça değil ki sonuçta. Kupa maçlarına da bakıyorsun. Hani kupayı da pek zaten şöyle düşünüyorum yani. Mesela Süper Lig'de oynanan futbol kupalara yansımıyor ne yazık ki. Bunu da görebiliyoruz yani. Acı gerçek. Yani ne bileyim pek önemsenmiyor yani diye düşünüyorum yani. Nasıl bir şampiyonluk çok önemseniyor ama mesela Ziraat Türkiye Kupası olsun ne bileyim Süper Kupa yani şampiyonluğun dışındaki kupaları pek hiç takımlar ciddiye aldığını sanmıyorum. Bir tek Galatasaray alıyor onu da. Yani zaten o da oradan belli oluyor. Hani hiç yoktan iyidir olayına bakmak lazım. Evet, konunun dışına taşmadan şöyle toparlayalım. Evet, Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde ligin bu senenin ilk kupasını kazanmayı başardı.
Bakalım ilerleyen zamanlarda bunu başarabilecek mi? Liderler arasında yaklaşık 10-11 puan fark var. Tabii lige de yansıyacaktır futbol. Haftaya da zaten çok önemli bir maçı var. Beşiktaş'la oynayacak. Bakalım onu oraya aktarabilecek mi? Beşiktaş da zaten hani nasıl söyleyeyim süper durumda. Gerçi Trabzonspor da toparlandı. Bakalım o oraya yansır mı ona bilmem ama şimdi kupada oynanan futbol hoş olmadı ama sonuçta kazandı. Trabzonspor'u tebrik ederiz. Başarılarının devamını diliyoruz. Başakşehir'in de bir an önce toparlanmasını diliyoruz. Yalnız tabii bu maçta en kötü olaylardan birisi nedir? Mesela şöyle söyleyeyim. Orada olayların olmaması lazım. Sonuçta gidip birbirinizi tebrik edecekseniz neden kavga ediyorsunuz? Bir. Madem o kadar hışımla kalktın sonucunu getir. İki. Ya da öyle bir şey yapmayacaksan efendice otur. Üç. Şunu da söylemekte yarar var. Sizi hemen hemen herkes seyrediyor. Şöyle bir düşünün bakalım. Siz kamuoyuna mal olmuş insanlarsınız. Örnek olmanız gerekmez. Ki Okan Buruk çok efendi bir insan. Öyle biliyoruz yani. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum orada da yani olay çıkartanlar kimlerse çok ayıp ediyorlar. Sonuçta hepiniz aynı memleketin insanısınız. Kiminle savaşıyorsunuz ya? Sonuçta alacağınız bir kupa. Yani sonuçta bugün sen kazanırsın, yarın başkası kazanır. Birbirini tebrik edersin, geçersin, gidersin. Ha, hakemler yanlış kararlar veriyor mu? Veriyor. Oldum olası bu böyle. Değişmedi yani. Bunu değiştirmek için önce insan olmak. İnsan olduğunuz zaman her şeyi çözersiniz. Doğru düzgün insan olmak. Bu çok önemli konu. Zaten insana yatırım yaparsak zaten futbolcu da o zaman kaliteli olur. Herkes kaliteli olur. İnsana yatırım. Bütün meselemiz o. Güzel ahlak üzerine kurulmuş bir sistem her zaman başarıyı getirir diye düşünüyorum. Böyle olmaması gerekirdi. Yani ne bileyim sonuçta gidip de birbirini tebrik edeceksen neden öyle hışımla şey yapıyorsun? Hakem belli. Hakem yanlış karar veriyor da futbol verdiği kararların sonucunda sonuç değişiyor mu? Değişmiyor. Yıllardan beri böyle. Hiç değişmedi. Onların da iyi insan olmasını bekliyoruz. İnşallah olurlar. Ama bilmiyorum yani. Hayır, gözden kaçırdıysan bile sana bir şey söyleniyorsa bir dinle. Ona göre karar ver. Var var. Var mı var mı yok mu belli değil. Var varlıktan çok darlık getirdi gibi geliyor. İnşallah diğer maçlarda tekrarlanmaz böyle şeyler. Çünkü çocuklar da sizi seyrediyorlar. Sizi gelecekte örnek alacaklar. Bunlar kötü olaylar yani. Yani hele ki sporda olmaması gerekir. Eğer örnek görmek istiyorsanız basketbola bakın. Maçın başında ve sonunda birbirini tebrik eden, tokalaşan, sarılan insanlar. Hatta onu da bilmiyorsanız atasporumuz yağlı güreşe bakın. Orada da görebilirsiniz. Rakipler birbirini yensin yenilsin. Kalkıyorlar, birbirini kucaklıyorlar, tebrik ediyorlar. Bu ne kadar güzel bir olay. Aslında futbol şu anda en çok seyircisi olan bir yerde böyle bir ahlakın yerleşmesi gerekmez. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, iyi günler diliyorum.